Sema Çınar İstanbul Sancaktepe'den e, geliyor yayınımıza. E, Sema Hanım'ın merhaba, hoş geldiniz. Ben geleyim, ben eşlik edeyim size Sema Hanımcığım.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Seni görmek çok güzel.
Nasılsınız? Canımsınız. Buyurun, buyurun.
Ama hoş bulduk.
Buyurun, hoş geldiniz.
Sağ ol.
Sema Hanım üvey kızından çekmiş. Öyle söylüyor. Diyor ki ben hayatımda ilk defa bir adamla evlendim diyor. Ee, bundan altı yıl önce, şimdi kırk sekiz yaşında. İlk evliliğini Hasan Bey'le yapıyor. Hasan Bey de daha önce evlilik yapmış, çocukları var. Neyse, Sema ile Hasan Bey evleniyorlar. Sema, Hasan Bey'in e, yirmili yaşlarındaki çocuklarıyla aynı evde kalıyor. E, zaman içinde üvey kızı, ismini vermeyeceğim, üvey kızıyla aralarında sürtüşme yaşanıyor Sema ve üvey kız arasında.
Evet.
Sema Hanım'ın iddiasına göre üvey kızı Sema'yı dövüyor, üstünü başını yırtıyor, e, ona hayatı dar ediyor. Böyle anlatıyor Sema Hanım. Sema Hanım artık canına tak ediyor ve bir evlilik yaptım, o da burnumdan geldi diyor.
Aynen öyle.
Ne çektiysem üvey kızdan çektim diyor.
Evet.
Ben onların diyor çamaşırını yıkadım, bulaşıklarını yıkadım, evlerine baktım diyor, yemeklerini yaptım diyor. Ben bunu hak etmedim diyor.
Aynen, ben hak etmedim.
Bana geldi, stüdyomuza geldi. Ee, şimdi de yaşlı hasta babasıyla e, yaşıyor Sema Hanım.
Evet.
E, buradan seslenmek istiyor Hasan Bey'e, eşine ve üvey kızına da. Ee, niye bana bu kadar hayatı dar ettiniz? Ben zaten engelli e, bir bayanım. Ben size ne yapabilirim? Elimden geldiğince de eve baktım ettim, yemeği, bulaşığı, her şeyi de yaptım diyor. Ah ah Sema Hanımcığım, neler gelmiş başınıza.
Evet. Yani sorma, bu yaşta işte çekmedim kalmadı. Fulya Hanım.
Nasıl tanıştınız Hasan Bey'le?
Ya bir arkadaş vasıtasıyla tanıştım. Onun kız kardeşini söylemiş ablasına.
Hı hı.
Ablası da yani beni aradılar, konuştuk. Böyle böyle dediler.
Hı hı.
Evlenmek istiyor. Ben başıma geleceğini bilmiyorum ki, ne bileyim. Böyle oldu.
Biliyor muydunuz Hasan Bey'in çocuklarının olduğunu boyunca? Hı hı.
Biliyordum, çocuklar olduğunu biliyordum.
Hı hı.
Konuştuk, ettik ama umduğum gibi bulamadım.
Üvey kız size ne yaptı?
Yani ilk başta iyiydik. Bir ay sonra beni istememeye başladı. Yani sürekli evde hakaret, yani ayrımcılık yapma. Dışarıdan geldiği zaman bana kötü davranıyordu.
Niye ama? Siz peki Hasan Bey'le aranız nasıldı o süreç?
İyiydi. Bir iki, bir iki ay iyiydi.
İyi miydi? Karı koca ilişkiniz, evdeki muhabbetiniz iyi miydi Hasan Bey'le?
İyiydi yani, idare ediyorduk.
Ha, onun size herhangi bir fiziki veya sözlü şiddeti oluyor muydu?
Yo, dayağı yoktu ama e, sözle, konuşmayla beni şey yapıyordu yani.
Hı.
Çocuklarına gücü yetmiyordu, bana yetiyordu.
Hı.
Bana şey yapıyordu, lafla.
Üvey kız sizin üstünüzü başınızı parçalamış, sizi dövmüş.
Evet, yırttı. Evet, evet.
İddianız bu. Ne oldu evde?
Eş bir sebepsiz bir şeyden bana daldı, yırttı. Gözlerimi yırttı, buramı yırttı, boynumu yırttı, daldı. Yani atletimi yırttı desem.
Siz hatta e, darp raporu da almışsınız.
Evet, darp raporu da aldım en son.
Yüzünüze, boynunuza vurmuş. Yüz ve boyuna aldığınız darbın e, raporu da var.
Evet. Evet, rapor.
Darp raporunuz da var. Yani üvey kız yirmi bir yaşında, yirmi dört pardon yirmi dört yaş.
O zaman ben evlendiğim sıralar yirmi yaşlarındaydım.
Yani kocaman kız.
Evet.
Yani evde sizi mi istemiyordu?
İstemiyordu beni. Dışarıdan annesiyle konuşuyordu. Annesi dolduruyordu. O evde şeylik yaratıyordu. Beni evden dışarı kovduracak ya. Yani öyle şeylik yapıyordu.
Hasan Bey ne diyordu peki? Eş?
Aslında bir şey demiyor. Korkuyor. Çocuklarından korkuyor.
Niye korkuyor?
Bir şey demiyor. Söylemiyor bir şey.
Kızmıyor muydu kızı seni dövüyor?
K- kızmıyor. Bana şey yapıyor. Uyma onlara, söyleme onlara.
Hı.
Uymuyorum, söylemiyorum. Gene benim üstüme üstüme söylemesen diyorum bir yere kadar yani. Söyleme, söyleme bir yere kadar yani. Ya çok çektim yani. Boşanmak istiyorum.
Hasan Bey'den boşanmak istiyor.
Evet, boşanmak istiyorum.
Yaptığınız evlilik bir hayal kırıklığıyla sonuçlandı.
Aynen öyle.
Son altı yıl evli kaldınız.
Hiç sorma. Beş yıl.
Beş mi?
Beş yıl. İki, iki senedir babamın yanındayım.
Beş. Öyle mi?
Evet, iki senedir.
Peki o beş yıl boyunca hep mi böyle geçti?
Yani biraz iyi, biraz kötü idare ettim. Alttan aldım.
Hı hı.
Yani.
Ama artık canıma tak etti.
Yap, aynen öyle. Canımı tak etti. Niye çekeyim ki dedim. Çocuğum yok, bir şeyim yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.